Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zula'nın yeni bir bölümüyle sizlerleyim. Bugün takipçimin hesabını dizeceğim. Öncelikle para yatırıp bir tane şey aldım, desteği aldım. Şu an özelleştir kısmında kartlarda Zula Coin desenleri var. Burada gelen birçok şey var, deste var. Bunlardan deneyerek kuantum güzel şeyler çıkartmaya çalışacağız. Şöyle bir materyali alalım. 100 kobaltı da alalım. Şunları açalım hemen. Şimdi neyden başlayalım? Bor 12 Mehmetçik. Değiştirmişler. Bor 12 yoktu. Bor 12 de koymuşlar. Efsanelerden başlayalım. Efsane olarak Mehmetçik'le başlayalım. Kötüden iyiye gidelim. T-Rex desen, çukur üst eklenti güzel olur. Atlantis desen, sevdiğim desen. Gelmesine sevindim. Bor 12 deseni şu an önemli. Kuantum gelmezse buradaki susturucular da önemli olabilir. Türkiye desen geldi. Çok güzel. Buradan TLF Pro sırayla gidelim ya. Osmanlı desen. Evet. Buradan süngü önemli değil. Alev değiştirici falan önemli değil. Buradan güzel şeyler çıkmasını istiyorum. Avuk, Vendetta susturucu ve neon desen çok iyi. Tabi kuantum gelmesi daha iyi ama bakalım kuantum gelecek mi? Zula Coin desem bende yok. Ben çok istiyorum halbuki. AWP. Fenerbahçe desen. Fenerbahçelilere gelsin. Beşiktaş desen takipçim Beşiktaşlı ve Beşiktaş desen gelmesi hoşuma gitti açıkçası. Çukur desen, zehir desen. Sultan Fenerbahçe. Büyük ihtimal Fenerbahçelileri iade eder ama M93R korsan deseni çok hoş duruyor. Kabus, köpek balığı. Güzel desenler geliyor. Önemli olan destansta kuantum çıkartmak zaten. Kar 98'de benim için önemli olan korsan dürbün. Bakalım geldi. Türkiye desen, Safir desen, Türkiye desen gelmesi çok hoş oldu bence. M468 çok şanslı yani. Güzel şeyler geliyor. Yine Türkiye desen. Yıldırım üst eklenti.
Güzel şeyler geldi yine. Üst eklenti olarak. Vendetta köpek balığı susturucu gelmişti. Çok güzel. 3 tane farklı desen. Osmanlı'da geldi. Bir üst eklenti gelmesi lazım. Üst eklenti gelmedi. Belki burada gelir. Mehmetçik'le başlayalım. Yine sıradan gidelim. Bir kuantum gelsin. Üst eklentileri geldi. Kuantum gelmedi. Bunu da gelse güzel olur. Evet. Kuantum neon susturucuyu taktık. Bora 12. Hepsinde kuantum çıkmasını istiyorum. Bora 12 2 tane kuantum çıktı. Transform desen. Evet. Bunda ikincisi çöp çıktı biraz. Aynı şeyler geldi. Lazerler zaten önemli biliyorsunuz. FNF Pro kuantum üst eklentisi transform refleks geldi. Çok iyi. FNF Pro yine kuantum. 3 tane kuantumu oldu. İstediğini kullanabilir artık. Keyfine bağlı. AUK 3 önemli silahlarda kuantum gelmesini istiyorum. Burada gelmedi. İkinci açılışta gelir inşallah. AUK 3'e kuantum çıkaramadık. Buna üzüldüm açıkçası. AWP'de bir kuantum. Çok güzel safir kuantum. Asil kuantum. Bu normalde çıkmayan, yeni çıkan şey. Safir kuantum gelmesi güzel oldu. Glock 18 güzel bir tabanca. Susturucu gelmesini isterim. Kuantum susturucu. Evet. Hiç sekmiyor. Bir şey de sekti. Kar 98 çok önemli sniper. Kuantumda çıkarttık, çok güzel. Evet. M93R. Bunda kuantum çıkma şansı çok düşük. Büyük ihtimal çıkmayacak. Sadece bir siyah kuantum var çünkü biliyorsunuz. Yani çıkmadı dediğim gibi. M468 güzel oldu. M468'de bir kuantum bekliyorum. Bunda gelmedi. Belki bunda oyuncak kuantum. Burada gelmedi. Burada MPT-76 güzel silah. Gözünü seveyim, şurada bir kuantum çıkar. Evet. Çıkarttık, başardık. Şimdi burada başka neler var? Yeni hesap açıldığı için belli silahlar var. Kuantum garantili desteden kuantum çıkaralım. Bunlar zaten çöp. Bizon. Bizon kötü. Neye çıkmamıştı bizim? Mehmetçiğe çıkmamıştı. Çeyta geldi. Güzel silah. Bazuka. Diğer adıyla. M6 LVRC. Elverici. Orada da bir kuantumumuz var artık. M1 Garand çöp silah.
MP7. Ben MP7'yi seviyorum ama çok kişi sevmez. Çok kişi kullanmıyor. MPT-76S. Yani MPT-76 gibi düşündüm ama MPT-76'da var zaten. Şimdi günlük kullanan silahlara falan özellikle koyacağım. Buna susturucu gelmiş. Buna bir kuantum. Güzel. PNFL Pro. Şimdi istediğimiz gibi dizebiliyoruz. Burada Galaktik. Terminator Osmanlı var. Osmanlı koyarım tabii ki de. Üst eklenti Kobra veya şey. Üst eklentiyi Transform koyalım. Önüne de Yıldırım Kuantum. Aqua Kuantum arasından Yıldırım'ı tercih ederim. Bunu hiç kullanmadım ama Kuantum'un yanında hiçbir şey yapamaz zaten. Yanında aksesuarlar falan vardı. Ben bunları kullanmıyorum açıkçası. Ama bu çıkartma yokmuş zaten. Bunları bozalım. Böyle asıl bir silah haline getirelim. Oyuncağı değil. Bu çöp zaten. Glock 18. Bir günlük var, ne güzel. Şimdi burada ne deseni koyabiliriz? Transform desen koyalım. Çünkü ben bunu pek sevmiyorum. Şişmanlatıyor silah. Biliyorsunuz zaten. Üst eklenti böyle. Evet, fıstık gibi silah oldu. Geçelim Ustura'da Zula Coin desen. Karambit de aynı şekilde Zula Coin. Belki gayet tehlike şeyi gelmiş. AWP. Evet, AWP'de Beşiktaşlı arkadaş. Beşiktaş desen güzel oldu. Üstüne bir korsan değil de çukur koysak. Normal hali nasıl? Normal çok büyük. O yüzden ya çukur ya da korsan tercih ederim. Çukur, karanlık, korsan en düşüğü ya. Korsan olsun. Önüne Safir Kuantum ya da Kabus Kuantum olabilir. Safir Kuantum koyalım. Duruma göre Vendetta da kullanabilir. Lazeri var mı bu arada? Lazere bakmadık ha. Hemen dizelim de. Lazeri var, kırmızı şey. Bunlar ses çıkarttığı için çok kullanılmıyor. O yüzden şunu koyacağım. Mor olsun. M468 Türkiye desen. Şöyle bir üst eklenti, hatta siyahını koyalım. Önüne bir de oyuncak çok güzel oldu. Mehmetçikli Transform kırmızı. Terminator Atlantis bir sürü deseni var zaten. Üst eklenti bunu koysak yakıştı. Ucuna kırmızı kuantum gelse güzel olurdu ama yine de kuantum kuantumdur zaten. Avuk A3. Avuk A3'te Zula Coin desen, Kabus desen. Yani biraz da şeye bakacağım. Vendetta bunda şey çıkmamış. Kuantum AUK 3'te çıkmadı, evet. Ya bunu ne yapabiliriz? Şöyle en başı burasıymış. Şöyle bir silah yapabiliriz ya da Şöyle diyeceğim de üst eklentisi bozuyor. Biraz rengarenk oldu ama yani farklı renkler oldu. Buna kuantum gelmediğine üzüldüm. LVRC kuantum geldi. Bizon aynı şekilde. Bunları geçelim. Bunlar çöp. Bora 12. Türkiye desenimizi yapıştıralım bir tane. Üst eklenti gelmemiş. Kuantum susturucu. Lazeri vardır büyük ihtimalle. Şu köpek balığı daha hoş duruyor. Kırmızı da lazer. Bir de üst eklentisi gelse fıstık gibi silah olur. Kar 98 en önemli silahlardan birisi Türkiye desen. Bende bu Türkiye desen yok mesela, ben bunu çok istiyordum. Safir desen de aynı şekilde yok. Bir galaktik de yok. Bir transform yeşil desen var bende zaten. Burada üst eklenti oyuncak. Hiçbirini koymasak direkt düz kullansak daha güzel olur. Şöyle. Bir de lazer. Bunlar ötmeli. Şöyle bir taktik yeşil. Evet. Çok hoş oldu. Mehmetçik Pro, Mehmetçik Pro'ya bir şey gelmiyor. En büyük Garanta. Yine ihtiyaç olmayan silah. Kelebeğin Zula Coin desen gelmiş. MPT 76. Evet. MPT 76'ya şimdi buradan transform yeşil kırmızı. Ne isterse yeşil, kırmızı, sarı. Osman desen koymak istiyorum ben şu an. Üst eklenti Terminator. Ön eklenti kuantum gelmişti. Evet. Buna uygun bir desen var mı acaba? Bakalım. En fazla bu olabilir. Sonra alt eklenti falan bunlara gerek yok zaten. MPT 76S Tech 9 M93R. M93R'da güzel desenler çıktı. Şimdi ben köpek balığıyla kabus aynen ben korsan demiştim. Köpek balığının uçları biraz gözükmüyor. O yüzden ben şu an sevmedim bu silah diye. Hoş durmuyor bence. Şöyle bir üst eklenti. Ön eklentisi gelmeyeceğini biliyorum zaten. O yüzden şöyle laf olsun diye şunu koyabiliriz. Ses çıkarsın. Zula Coin gölgeye de gelmiş. Huntsman'e de gelmiş. Bütün bıçaklara gelmiş herhalde böyle. Bunlar biraz boş. Evet. Güzel bir hesap oldu. 793 demir var. Şimdi buradan basabileceğimiz bir silah var mı? Hani Glock basabiliriz. Ama önce ana silahlar olması gerekiyor. Onu da kardeşim, takipçi kardeşim. Hangisini basmak istiyorsa onu kullanabilir basıp. Şimdilik hesabını şöyle dizebiliriz. Karambit gelmiş. İkili bomba. FNFL Pro var mesela. İkinci sette falan şey tak dizildi şu an. Burada da RX FAMAS biraz çöp silahlar ama yine kullanılabilir belki. P90 da boşmuş. Zula Pass'te ücretsiz başla diyerek şuradan bir 50 kromumuzu alalım. Şöyle.
Bu Zula Pes yani güzel şeyler var mı desem fena şeyler yok aslında. Ben para yatırmayı düşünmedim açıkçası. Ama bir 11 ay sen de bu video çekeceğim sizin için. Arkadaşım hesabını alıp. Şu an bakıyorum ileri. Kar 98 destansı varmış. O fena değil. Burada 11 ay 3 tane. Yani almanızı siz bilirsiniz, alır mısınız? Bu videonun burada sonuna gelin. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmeseniz beğenmeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.